Teğmenlerin korsan yemini çok ciddiye alınacak bir mesele ve bu ciddiyeti Devlet Bahçeli'nin esaslı soruları ortaya koyuyor. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyelim ve her yerde paylaşalım, çok önemli bilgiler. Harp Okulu resmi töreninde yemin ettikten sonra bağıra çağıra toplaşan üç yüz teğmenin kılıçlarını şakırdata şakırdata ettikleri planlı korsan yemin sırasında attığı Mustafa Kemal'in askerleri sloganı kamuoyunda tepkiyle karşılandı haklı olarak. Resmi yeminin yanında mezunların üçte birinin bir kadın teğmenin etrafını alarak darbe çığırtkanlığı yaparcasına on beş Temmuz'dan sonra kaldırılmış olan sözde yemini okumaları disiplinin emir komuta zincirinin olmazsa olmazını teşkil ettiği askeriyemize yakışmadı. Milli Savunma Bakanlığı onlar mezun oldu. Olayın artık bizimle ilgisi yok. Mealinde apolojetik bir açıklama yaparken teğmenlerin izinli oldukları ifade edildi. Kılıç şakırdatanların kime karşı sorumlu olduğu ve hesap vermesi gerekiyorsa kimin hesap soracağı meselesi boşta kaldı. T S K mı denetleyecek, Adalet Bakanlığı mı? Kafamız yeterince karışmışken bir T V spikeri Harp Okulu'nu Atatürk'ün kurduğunu, dolayısıyla teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırmasından daha tabii bir şey olmayacağını ağzından kaçırıverdi. Bu arada Mustafa Kemal'in doğmadan kırk yedi yıl önce Harp Okulu'nu nasıl açacağı merak meselesi oldu. bin sekiz yüz otuz dört yılında Sultan ikinci Mahmud'un açtığı okulda Sultan Mahmud'un askerleriyiz denilmesi yakışık almaz mıydı aynı mantıkla gidersek? Böylece Türkiye'de sivil asker tartışmalarında yeni bir dönemece girildi. Şahsi kanaatim bu sloganın törende başkomutanınız olarak konuşuyorum diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik bir cevap olduğu yönünde. Biz seni değil Mustafa Kemal'i başkomutan tanıyoruz demektir bu. Nitekim Ömer Çelik de hükümet adına yaptığı açıklamada Atatürk'ü ebedi başkomutan, Erdoğan'ı ise başkomutan diye konumlandırarak meseleyi halletmiş göründü ama bu bir orta yolu bulma çabasıydı. Daha doğrusu İnönü'nün kendisini milli şef yapabilmek için Atatürk'ü ebedi şef ilan etmesinde olduğu gibi bir arayol bulma çabası. Eğer T V spikerinin dediği gibi gerçekte kurucusu olmadığı halde öyleymiş gibi gösterdiği teğmenlerin Harp Okulu'nun kurucusu Atatürk'ün adını haykırması meşru ise Hava Harp Okulu'nun kurucusu da Adnan Menderes'tir. O zaman havacı teğmenler kılıç şakırdatırken Adnan Menderes'in askerleriyiz mi demeliler? Böyle bir mantık olur mu? Evet, otuz Ağustos'ta Kara Harp Okulu'ndaki mezuniyet töreninde mezun olan teğmenlerin bir bölümünün kanuni yemin dışında ikinci bir yemin etmeleri tartışılıyor.
Önceki gün M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli esaslı sorularla ikinci yeminin bam teline dokunan bir açıklama yaptı. İlk başta sorulması gereken soru şudur diyen Bahçeli, meselenin bam teline dokunan dediğim soruları arka arkaya şöyle sıraladı. Siyaset ve toplum gündemine oturan, medyada her gün otopsi raporu yazılan vaki yeminin gayesi nedir? Buna kim ya da kimler karar vermiştir? Kanunla belirlenmiş yemini mütakiben mezun subayların bir bölümünün dile getirdikleri yemine ihtiyaç duyulmasının mana ve maksadı nasıl yorumlanmalıdır? Yeminler arasındaki bir bölünmenin gelecekte Türk Silahlı Kuvvetleri içinde veya vatan savunmasında ayrılık ve aykırılık doğurmayacağının teminatı bugünden nasıl verilecektir? Görüldüğü üzere son derece ciddi ve olayın mahiyetini önemsizleştirme adına yapılan teğmenler ikinci yemini etmişler de ne olmuş türü bir yaklaşımın doğru olmadığını ima eden sorular bunlar. Meselenin özü, orduyu askeri vesayet dönemine geri götürme arayışları var. Bahçeli'nin de dün AK Parti adına bu konuda değerlendirme yapan parti sözcüsü Ömer Çelik'in de atıfta bulunduğu gibi ikinci yemin Türkiye'nin askeri vesayet dönemlerine darbelere dönük çağrışımlar yaptı zihinlerde. Bahçeli aynı açıklamasında darbe dönemleri geride kalmıştır derken Ömer Çelik hükümete kılıç çekildi şeklindeki yorumları vesayeti diriltmek isteyenler tarafından gündeme getirildiğini dile getirdi. Bu yaklaşım doğru ve meselenin bam teli de tam olarak buraya oturuyor. Türkiye iki bin on yılına kadar on yıllar boyu devam eden ve içerisinde darbeler, muhtıralar, ebildiriler barındıran bir yakın tarihe sahip. iki bin on ile iki bin on altı dönemini de kurumlar üzerinde etkisini gösteren FETÖ vesayeti dönemi olarak nitelendirmek mümkün. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra T S K'nın yapısını demokratik normlara uydurmak adına önemli düzenlemeler yapıldı. Yaşın yapısı değiştirildi. Kuvvet komutanları Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı vesaire. Demokratik denetim, gözetim adına yapılan bu reformlar öncesinde darbelere gerekçe olarak sunulan İç Tüzük otuz beşinci maddenin kaldırılmasının da katkısıyla orduyu demokratik standartların geliştiği bütün ülkelerde olduğu gibi Türkiye'yi dış tehditlerden koruma gibi bir misyona sevk etti. Sevk etti de ne oldu? Herkes bu soruyu zihinde tartabilir. Ama aslında sorunun cevabı çok açık. Gayet iyi oldu. Asli misyonuna dönen Türk Silahlı Kuvvetleri kat kat güçlenerek büyük kahramanlık hikayelerini imza attı. Suriye'de, Irak'ta yürütülen başarılı operasyonlar, Karabağ'ın kurtarılmasına verilen katkı, Libya'da aynı zamanda iç savaşı bitiren bir denge misyonunun tesis edilmesi, Katar'da, Somali'de, Bosna'da, Kosova'da ve dünyanın başka başka coğrafyalarında Türkiye'nin dış politikasına uygun bir perspektifle yürütülen misyonlar. Bu durumda sormak lazım. T S K son sekiz yıldır olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni dış tehditlerden koruma misyonu üzerinden mi yoluna devam etmeli? Yoksa motivasyonunu iç tehdit algısı üzerine inşa edip önceki on yıllarda olduğu gibi Türkiye'nin enerjisini boşa tüketen bir görev misyonuna mı yönelmeli? İki örneğinde birbirine taban tabana zıt çıktılar olduğu için bu soruyu rahatlıkla sorabiliyoruz. Bu perspektiften bakıldığında Teğmenlerin ikinci yemininin M H P lideri Bahçeli'nin esaslı bir bakış açısıyla gündeme getirdiği sorular üzerinden tartışılması ve gerekli müdahalelerin vakitlice yapılması son derece önemli hale geldiği anlaşılmaktadır. Zira bütün yaşanmışlıkların üzerine T S K'yı vesayet dönemindeki çizgisine çekmekten daha büyük bir kötülük yapılamaz bu ülkeye. Evet, on dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihli Minber gazetesinde bir mülakat. Yıldırım Ordular Grubu lağvedilmiş ve Fahri Yaver Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a dönmüştür. Mülakatı yapan muhabir Mustafa Kemal'e siyasi durum hakkındaki görüşlerini sorar. Muhabirin aldığı cevap ise kendimi askeri hususlardan bahsetme konusunda yetkili görüyorsam da siyasetten bahsetme hususunu ilgililere bırakmayı uygun bulurum olur. Ve Mustafa Kemal silahlı kuvvetlerden bahsederek ilave eder. Tek amacı, vazifesi, düşüncesi ve hazırlığı vatanı savunmak olan bu heyet, memleketin siyasetini idare edenlerin verecekleri karara göre faaliyete geçer. Evet, Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal böyle söylerken tek görevleri yurt dışından gelecek tehdit ve tehlikelere karşı Türk vatanını savunmak, caydırıcılık sağlayacak şekilde askeri gücün muhafazasını ve güçlendirilmesini sağlamak, Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla yurt dışında verilen görevleri yapmak ve uluslararası barışın sağlanmasına yardımcı olmak olan ve kendilerini Mustafa Kemal'in askerleri olarak lanse eden vesayet hevesleri ise sürekli siyasetin merkezinde yer almaya, Atatürk adına siyasi iradeyi ortadan kaldırmaya çalıştılar. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesini gerçekleştiren cuntacılar bu kanlı ihanette Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh prensibini bayrak edindiklerini belirttiler. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası güya Atatürk'ün gösterdiği uygarlık seviyesine ulaşmak için yapıldı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi Atatürkçülük yerine irtica ve sol ideolojiler gelecek bahanesiyle meşrulaştırılmaya çalışıldı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli M G K bildirisinde siyasetten uzak durması gereken darbeciler Atatürk ilke ve inkılaplarına vurgu yaptı. yirmi yedi Nisan iki bin yedi tarihli e-muhtırada siyaseti siyasetçilere bırakması gereken cuntacılar seçilecek Cumhurbaşkanının Cumhuriyete sözde değil özde bağlı olmasını istediler. on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimine tevessül eden FETÖ'cü alçaklar bile yurtta sulh mottosuyla kanlı ihaneti Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti korumak için kalkıştıkları yalanını Kemalist kesime yutturmaya çalıştılar.
Ağababaları her on yılda darbe tekrarı yaparken onların izinden giden genç subaylar ise askeri üniforma giyer giymez niyet beyanında bulunmaktan çekinmedi. Genç subaylar rahatsız ifadesi yıllar önce Türk siyaset tarihine kara bir leke olarak geçti. Türkiye daha içtikleri su midelerine gitmeden vesayet özlemiyle yanıp tutuştuklarını ifşa eden ilk teğmen adaylarını ise iki bin yedi yılında gördü. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından ilk olarak yirmi dokuz Ağustos iki bin yedide GATA'daki mezuniyet törenine o dönem başbakan olan Tayyip Erdoğan ile katılmıştı. Tüm davetliler ve komutanlar eşleriyle birlikte katılırken Gül ve Erdoğan askerin davetine uyarak törene eşsiz gelmişti. Birkaç ay önce yirmi yedi Nisan e-muhtırasını kaleme alan dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt, kürsüye çıkarken Gül'ü selamlamadığı gibi Sayın Cumhurbaşkanım demek yerine Sayın Cumhurbaşkanı diye hitap etmeyi uygun görmüştü. Orgeneral İlker Başbuğ da Büyükanıt gibi davranarak Gül'ü selamlamamıştı. yirmi sekiz Şubat'ta Sincan'daki tankları yürüten komutan olarak bilinen dönemin EDOK komutanı Orgeneral Erdal Ceylanoğlu ise sadece Büyükanıt'ı selamlamakla yetinmişti. GATA komutanı Korgeneral Necati Özbahadır da Sayın Cumhurbaşkanı diye hitap etmişti. Bununla yetinmeyen Özbahadır öğrencilere seslenirken vatan aşkını aşılamak yerine T S K hiçbir grup, hizip ya da çıkara hizmet etmez. Bütün varlığı Yüce Türk milleti içindir. T S K'nın hizmet aşkı Atatürk ilke ve inkılaplarıyla birleşmiş, ayrım yapmadan vatan ve millet sevgisi duyan, Cumhuriyet'in temel kanunlarına sadık olanlarla birliktedir. Hizmet anlayışınız bu olmalıdır. Bu şerefi en iyi şekilde koruyacağınıza inancımız tamdır diyerek sözlerine siyaset eklemişti. Bu sözlerin ilk yansıması ödül töreninde oldu. Dönem birincisinin ödülünü veren Gül neredeyse hiç alkış almazken, dönem dördüncüsünün ödülünü veren Büyükanıt coşkulu bir şekilde alkışlanmıştı. Finalde ise omuzlarında bütün galaksiyi taşıyan orgenerallerden cesaret alan teğmenler üniformalarını giydikleri ilk günde tören sonunda protokol önünde dizilip kınından çıkardıkları kılıçları ileriye doğru uzatarak hep bir ağızdan "Biz biriz, tek nefes, tek yüreğiz. Biz Türkiye'yiz, kılıcımız keskin, kanımız helal olsun, varlığımız Türk varlığına armağan olsun" diye haykırmışlardı. Her cümlesi imalarla dolu olan ve ülkenin Cumhurbaşkanı ile seçilmiş başbakanını açık açık tehdit eden bu seremoni T S K'da ilk kez uygulanmıştı. Normalde infiale sebep olması gerekirken dönemin iri gazeteleri bu durumu ertesi gün askerin iktidara siz bizim yöneticilerimiz değilsiniz restini çektiğini yazmıştı.
Tabii bu tablo bir daha yaşanmadı. Ertesi yıl komutanlar devlet ricalini kapıda karşılamıştı. Aradan geçen on yedi yılda bazı gevşemeler yaşanmış olmalı ki otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yaşanan mezuniyet törenlerinde Harp Okulu mezunlarından bazılarının yine kınında durması gereken kılıçları çattıklarını, buram buram darbe korktuğu için kaldırılan yeminleri yeniden hem de korsan şekilde tekrar ettiklerini gördük. Siz bakmayın birilerinin bu durumu genç teğmenlerin heyecanına verdiğine. Belli ki yine bazıları rahatsızlanmaya başlamış. Bunlar bugün tedavi edilmezse yarın ülkenin başına iş açarlar. Benden uyarması.